İbn Nefis veya İbn al-Nafis Suriyeli bir hekimdir. Pulmoner dolaşım sistemini tarihte ilk defa açıklayan kişidir. Mısır Sultanı'na doktorluk yapmış, Orta Çağ'ın en önemli tıbbi otoriteleri arasında yer almıştır. Ayrıca son derece etkili 80 ciltlik tıbbi ansiklopedi hazırlamıştır. Tamamlamaya ömrünün yetmediği diğer 100'den fazla cilt içinde notlar hazırlamıştır. İbn al-Nafis Şam'da doğdu. Şehirdeki bir hastanede tıp eğitimi aldı. İlk kitabı astronomi üzerineyi henüz 20'li yaşlarında yazdı. Kitap tıp tarihinde bir dönüm noktası oldu. Kalple ilgili kökleri antik Yunan'a kadar uzanan geleneksel teoriyi yıkıyordu. İbn Ala-Nafis, kanın kalpten akciğere pompalandığını, oradan da tekrar kalbe geldiğini ortaya koydu. Bu yorumu pulmoner dolaşım sisteminin bilinen en eski açıklamasıdır. 1258 yılında Moğollar Bağdat'ı yağmaladılar. Binlerce insanı öldürüp yüzlerce yıllık Arap bilimini yok ettiler. Sünni bir Müslüman olan İbn al-Nefis eserini istila sırasında zarar gören bilimsel bilgileri korumak için hazırlamıştı. Ansiklopedi yüzlerce yıl boyunca okunmaya devam etti ve kendisinden sonraki tıp çalışmalarına çok büyük katkı sağladı. İbn al-Nefis astronomi, cerrahi teknikler, göz bilimi ve diğer dallarda yaptığı çalışmaları ile İslam dünyasının ikinci Avisenna'sı olarak kabul edildi. Avicenna, ünlü Fars doktor ve filozof İbn Sina'nın Avrupa'da bilinen adıdır. İbn al-Nefis, Kahire'deki Al-Mansuri Hastanesi'nin ilk yöneticisi oldu. Moğollar ve Haçlılara karşı başarılı saldırılar gerçekleştiren Sultan Az-Zahir Baybars'ın kişisel doktorluğunu yaptı. Kahire'de ölen İbn Nefis, evini ve kütüphanesini Al-Mansuri Hastanesi'ne bağışladı. İslam dünyasındaki pek çok hastane onun adıyla anılmaktadır. Bu durum onun doktorlar üzerindeki muazzam etkisini göstermektedir. İbn al-Nefis bir adada bulunup denizciler tarafından medeniyete taşınan bir çocukla ilgili Risalt Fat İbn Natik adında bir roman yazmıştır. Roman Latince'ye çevrilmiştir. 2003 yılında ABD'nin Irak işgali İbn al-Nefis'in adını manşetlere taşıdı. Zira bu dönemde pek çok şiddet kurbanı Bağdat'ın merkezindeki İbn al-Nefis Hastanesi'nde tedavi edilmiştir. Tam adı Ala Adin Abi Hasan Ahd İbni Abi al-Hazm al-Kuarsi al-Dimassiki idi.